Pandemi döneminde uzun karantina günleri geçirdik malumunuz ve bu süreçte çoğumuz kilo aldık biraz. İşte o kilolardan kurtulmanın kolay bir yolunu şimdi getireceğiz ekranlara. Bölgesel incelme yöntemiyle sadece yarım saatte pandemi kilolarına elveda diyebilirsiniz efendim.
Evde olduğumuz için tabii ki hepimiz sürekli yemek yedik ve kilo aldık.
İşte o kilolardan yattığınız yerden kurtulmanız mümkün.
Yarım saatte hem sıkılaşma hem incelme hem kas yapıcı makinalarımız var.
Pandemi sürecinde spor salonlarına gitmekten çekinenler güzellik merkezlerine rağbet göstermeye başladı.
Kalabalık ortamlara girmek istemiyor müşterilerimiz. Burada sağlıklı, hijyenlik odalarda spor etkisi kadar yararlı işlemleri yapabiliyoruz.
Karantina döneminde aldığınız kiloları yattığınız yerden vermeniz mümkün. İşte bu bölgesel incelme yöntemiyle yarım saatte hem zayıflayabiliyorsunuz hem de kaslarınız çalışıyor.
Bu makinamızın özelliği vücudunuzdaki kas yoğunluğunu arttırarak yağ azalmasını sağlıyor.
İşlem sadece yarım saat sürüyor. Etkisi ise 4 seanstan sonra ortaya çıkıyor.
4 seanstan sonra etkisini görmeye başlıyorsun. 7. ve 8. seanslarda inanılmaz bir etkisini görüyorsun.
Bu teknolojiyle %21'e varan oranlarda yağlardan kurtulmak mümkün. Üstelik vücutta istenilen bölgelere uygulanabiliyor.
Kollarda, bacaklarda, selülit tedavilerinde, bel bölgesine, istediğiniz bölgeye uygulayabiliyoruz.
Yarım saatlik bir seansla bir haftalık yoğun antrenman etkisi gösteriyor ve vücudunuzdaki kasların ortaya çıkmasını sağlıyor.
Spor kadar süreci uzun değil ama 3 seansta, 4 seanstan sonra o etkiyi hemen görüyorsunuz. Vücuttaki kas yoğunluğunun ortaya çıkması biliyorsunuz uzun bir işlem. Bu makinalarda daha kısa sonuçlar elde edebiliyoruz.
Yöntem spor yapanlara kaslarını geliştirmelerinde de yardımcı oluyor.
Spor yapmayanlar için birden başlıyoruz. Spor yapanlar için ikinci moddan başlıyoruz. Spor geçmişi olanlar ve geçmişi olmayanlar ayrılıyor. Ama tabii ki de hani bunu spor yapmayın, hadi gelin makinalara girin diye bir şey yok. Tabii ki de herkesin spor yapması gerekiyor sağlığı için. Ama bu şu an şu süreçte kurtarıcı.